Çok hoş değil. Yani vallahi
2016 yılı yani hiç kısa bir süre değil.
Aynen. Bir benim zaten Bingöl maceram o zaman.
Hayat böyle işte.
Bir duman altıydı ki.
<laughs> Bir kış gecesi, kış günüydü.
Iğdır'dan itibaren sigaraya bıraktırdıklarımızın ellerinde varsa sigara paketlerini alıyorduk. Bu şekilde sigaraları paketlerini alarak bu şekilde yaklaşık 200'ün üzerinde kişiye sigara bıraktırmak nasip olunca bu sigaralar da elimizde birikti bu şekilde. Biz de bunları örnek olsun diye sergiliyoruz. Sonuçta hakikaten iş oluyor sigaralar. Sigara bırakma konusunda elindeki sigara paketini alıp üzerine sigara bıraktım yazdırmasından etkilenerek, ilham alarak bu işe başladım. Daha sonra 2009'da Iğdır Yeşilay temsilciliği görevinde bulundum. Yaklaşık 6 yıl Iğdır'da bulundum Yeşilay Bingöl, Yeşilay temsilcisi olarak, Iğdır temsilcisi olarak. O sıra hep nerede bir sigara içen görse bir kanayan yaraymış gibi ben buna nasıl yardımcı olabilirim düşüncesiyle onlara gönüllü olarak sigara bıraktırmaya çalıştım. Bu arada Yeşilay olarak Yeşilay Genel Başkanımız geldi. Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde profesör, Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde doçent hocalarımız geldi. Onların slaytları vardı. O slaytları kendime rehber edindim. Kendime göre bir slayt hazırladım. O slaytlarla kim yeşil sigara bırakmak isterse onlara yardımcı oluyordum. Slaytlarımda önce bir görsel sunum, akla kapı açmak, daha sonra ise sigara bırakma yöntemleri olarak yaptım. En önemli şeyim irade yoluyla, yani bu eninde sonunda bırakılacak, niye bugün olmasın? Çünkü sigara bırakınca sağlığımız çok olumlu yönden etkileniyor ve o bizi bırakınca zelil, biz onu bırakınca aziz oluyoruz düşüncesini, bu farkındalığını sigara kullanan kişilere vermeye çalıştım. Bu şekilde 200'ün üzerinde kişiye sigara bırakmak nasip oldu. Iğdır'da ilk bıraktırdığımız zaman Karadenizli pastaneciler vardı. Abi kardeş. Onlara bıraktıktan sonra şunu söylediler. Hocam dediler, bizim de çorbada bir tuzumuz olsun. Bırakana 1 kilo baklava ikram edelim diye. Öyle Iğdır'da onlarca kilo baklava bırakanlara hediye ettik. Bingöl'e geldiğimde sene 2015'te aynı şekilde dedim Bingöl ne ile meşhur? Balığıyla meşhur. Bir bal firmasına gittim, dedim böyle böyle. Iğdır'dayken böyle baklava veriyorduk. Burada bal verebilir miyiz? Tabii dediler. Sağ olsun sponsor oldular. Bingöl balla böyle ismi anıldı ve bal merkezi olduğu için şu anda Bingöl'de de bırakanlara bal hediye ediyoruz. Takdir belgemiz var aynı zamanda.
Bayram hocamız sağ olsun 2017 yılında Şubat Her zaman söylerim, benim için bir milat olan bir gün. Şubat 9'du, bir gün bizim dükkanımıza bizi ziyarete gelirken dükkanda sigara içtiğimizi gördü. Sigaranın bize verdiği zararlarla alakalı biraz konuştuk. Sonra neden içiyorsun? İçtiğin sigaranın hem sağlığına hem maddi yönden sana zarar verdiğini ve üzerine sinen bu kokudan insanların dahi rahatsız olduğunu söyledi. Bununla birlikte ben de etkilendim. Vallahi ben de bırakmayı planlıyorum dedim hocam. Hocamız da o zaman çok geçmeden hemen şimdi bırak dedi. Ben de tamam dedim. Sigaramızı çıkarttık, orada çakmayla birlikte çöpe attık. Şimdi bıraktığım sigaradan sabahları kalktığımda ağzımdaki o güzel tattan, güzel oksijenden mahrum değilim. En azından hem maddi yönden hem sağlık açısından çok karlı olduğumu düşünüyorum. Herkesin bu sigaradan kurtulmasını tavsiye ediyorum. Söylüyorum. Şubat 9, bak tarihte aklıma geldi. Benim için bir milattır diyorum her zaman.